Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlere Adopt Me'deki hem evimi hem de işte hayvanlarımı falan tanıtacağım. Arkadaşlar bugün yanımda Nihal de var. Nihal.
Merhaba arkadaşlar, ben de Serhat'ın e, şey yakın bir arkadaşı olduğum için bugün onun videosuna konuk oldum.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kendi odamdan, benim kendi odamdan başlayacağım.
Yanına geleyim mi Serhat?
Bu ev için, bu ev şu anda fiyatı iki bin beş yüz lira. İçindeki eşyalarla dört bin liraya çıkıyor. Ay beş bin liraya çıkıyor. Burası benim odam.
Orada evine geldim.
Nihal de bu. Arkadaşlar şu yeşil benim yatağım. Şu sarıda Nihal yatıyor bazen.
Evet.
Bazen o benim evime geliyor. Burası şu anda boş.
Komşu için, kardeşim.
Buraya ne yapsam diye karar veremedim. Burası o herhalde böyle yedek eşya deposu gibi bir yer olacak. Veya oyuncak odası köpeğimin.
Bence köpeğin için yaptım.
Ve ya da kıyafet odası.
Hmm, kıyafetleri çok güzel olur.
Burası işte lavabo. Şöyle şeyim falan var. Burada ee, banyomuz. Jacuzzi. Heh.
Jacuzziye binsene sen.
Binsene mi?
Yani girsene.
Girsene.
Aa gelsene.
Arkadaşlar şurada televizyon, sandalye falan.
Havuza gelsene Serhat.
Tamam Nihal, bir saniye Nihal.
Arkadaşlarım.
Şurada işte pizza yapma yeri falan. Şöyle pizzamızı yapalım. Şöyle. Arkadaşlar pizza.
İyi.
Şimdi arkadaşlar şurası en sevdiğim yer, havuzumuz. Bu.
Yuma yeri nerede Serhat? Petim uyumak istiyor.
Benim petimin uyuma yeri var burada. Burası petimin küçük bir odası. Salon, havuzun şeyinde.
Biliyor musun?
Ben yüzerken burada bakabileyim diye işte banyo. Sonra yemek, mama şey işte yatağı. Burada işte böyle oturma yerleri falan.
Ben ben kullanacağım.
Kullanma kullanma.
Neyse.
Şimdi arkadaşlar petlerin bir Tazmanya kaplanı var. Bir de şey var. Hmm, ismini Simba koydum bunun. Dinozor. Bu efsanevi şey.
Ben Serhat'ın petini çok seviyorum bu arada arkadaşlar.
Şu dinozor.
Rita. Ama cici.
Bunu şeyden aldım. Fosil Egg'den aldım. Bir de şu Tazmanya Tiger. Tazmanya kaplanı.
O da çok tatlı bence.
Hı hı.
Onu Serhat'a ben verdim arkadaşlar. Serhat da bana köpeğini verdi. Max'i verdi.
Hı hı.
Öyle çekilişle.
O Max'i çok fazla kullanıyordum. Yani çok seviyordum.
Ama ona da Tazman canavarı gitti.
Ee, Arkadaşlar evim böyle.
Bana verdi. Ben Max'i daha çok sevdim bu arada.
Şimdi böyle eşyalar. Arabada almadım. Aa, bu neymiş? Keş. Şimdi arkadaşlar işte evim böyle. Peti.
Şimdi benim evimde tanıtalım mı?
Nihal'in evine gidelim de Nihal'in evi biraz şey.
Bana küçük arkadaş.
Arkadaşlar şimdi Nihal'in evine geçelim. Arkadaşlar evet devam ediyoruz.
Evime geldik.
Nihal'in evine geldik. Çok güzel.
Gir bakalım.
Çok büyük bir ev.
Gerçekten büyük.
Kesinlikle. Ben Nihal'e içine böyle şey yaptım Nihal'e.
İçine bakın ama içi çok güzel. Düzenledik.
Hı hı, biraz düzenledim. Sonra işte burası Nihal'in yatak odası falan.
Mama şeyi falan. Bu arada ben bir bu duşu duş aldırmam lazım buna. Ben duş aldırıyorum.
Bekle ben de alayım. Sizin banyo nerede Nihal?
Burası gel gel içeri. Ha. Burası bak. Benks aldı sonra sen aldır.
Sen kendin banyo yapacağın yer nerede?
Gel göstereyim mi? Burası bak. Bu banyo.
Lan böyle banyo mu olur? Havada.
Ama olsun bence güzel.
Düşmüş bu duş.
Duş işte benim banyom güzel.
Benimki jacuzzi.
Ben zengin evi değil.
Benimki de o kadar zengin sayılmaz.
Gerçekten villası var. Oyundaki en iyi oldu. Benimkisi yemek istiyor. Gel yemek yedirelim.
Benimki okula gitmek istiyor benim köpeğim.
Dur beni bekle de beraber gidelim.
Benimkisi de susamıştan.
Gel burada su içelim.
Bunları da Nihal'e ben aldım. Onda küçük bir pet odası yaptım. Ama güzel oldu bence.
Ben benimkisi alayım mı?
Şirin duruyor. Hani şimdi arkadaşlar okula götüreceğiz köpeklerimizi.
Gel bakayım kucağıma. Ekleme yapalım.
Şimdi uzun mesafe olacağı için götürmemiz.
Ee, direkt şey yapalım, hızlı gidelim.
Şey, aynen hızlı gideceğimiz için burada videoyu duraklatacağım. Oraya okula gelince devam ettireceğim. Şimdi okula gidelim.
Dur ben burada şunu...
Arkadaşlar evet okula geldik, okulumuza. Köpeğimizi burada eğiteceğiz. Her okula geldiğimde benim köpeğim ya susuyor ya da acıkıyor. En azından böyle okulda şey olduğu için
Yani okulda böyle suya yemek kapları var.
ben yemek şeyine koydum.
Ben de geldim.
Suya koyacaktım.
Bak burayı. Bilerek teleportlandım hızlıca arkadaşlar şey yapalım diye.
Şu.
Neredesin?
Nihal hep teleportlanıyor zaten.
Evet çünkü kolay oluyor. Benimki bir şey istiyor mu? İstemiyor benimkisi.
Elma yiyelim.
Birisi benimle
Fosilek adamın da fosilegi varmış.
bana bir şey verecek sanırım. Ben de ben trade'a gittim.
Vermez Nihal yasa.
Rail vermez. Boş ver. Şimdi bizi şey, bari üzülmeyelim değil mi?
Bazı böyle bazı kişiler işte aynen.
Kandırıyor. E tabi küçük seviye olanları kandırıyorlar. Böyle petleri olmayanları çok iyi.
Hı. Ben de kandırıyorum.
E, ben de kandırdım bir kere.
Adama hatta Serhat'la kandırdık değil mi?
Aynen. Tam adama kabul ettik. Verecektik. Ha, teen oldu. Şimdi ben şu hani kurabiyeler var ya, ben onu bilerek bayağı biriktirdim bir şey alabilir miyim diye.
Hı. Tamam, iki bin beş yüze şuradan biriktirirsen e, şuradan alabilirsin. Hani orada şey var ya Serhat'cığım. Hani kardan adam var. Kardan adamın üstüne basınca bence çıkar o.
Nerede kardan adam var?
O yanda vardı bence. Bence öyledir. Başka türlü nasıl olur? Bak şurada kardan adam var.
Ay kardan adam üzüldüm ya.
Ben iki bin beş yüz olunca alacağım.
Benim iki bin yedi yüz kırk üç var.
Evet,
Hatta iki yüz şans yok.
aldın mı?
Hayır hayır. Pet Shop'a gireceğim ben bir. Pet Shop'ta.
Gel beraber gidelim peşine.
Pet Shop'ta mı acaba? Arkadaşlar siz biliyorsanız yoruma yazsanız.
Evet, ben de merak ediyorum arkadaşlar. Benim de iki bin, iki bin olmak üzere.
He arkadaşlar bu arada siz beni şey kanalından biliyorsunuzdur.
Olursa
Haydi Sende Yap. Ben yeni bir oyun kanalı açtım. Adı Oyun Krallığı. Yeni bir oyun kanalı açtım işte arkadaşlar. Bu oyun kanalına e, bu oyun kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu videoyu hem şey atacağım, Haydi Sende Yap kanalına, hem de oyun kanalıma atacağım. Bu videoda bu videonun altında ay bu videonun açıklamasında o Oyun Krallığı kanalının linkini koyacağım. Ona da abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
bunu da koyar mısın? <laughs> Belki bana da gelirler, like atarlar.
Para istiyorum bin lira.
<laughs>
Sponsor olman gerek bana.
Tamam, olurum. <laughs> Oha.
Tamam bin lira ver ol. Ben de en son bu oyuna para yatırdım. Yoksa bu kadar para.
Evet arkadaşlar, mesela Serhat Robux almış. Ben de Robux alacağım. Ben iki bin Robux deneyeceğim.
iki bin Robux.
Yani sekiz lira deneyemeyeceğim. Evet, o zaman yani en
En fazla seksen Robux olur. Çünkü diğerleri çok pahalı.
mesela üç Robux ne kadar?
Ne?
üç Robux.
Öyle değil Nihal. Sen hiç oyun şeyine bakmadın mı?
Bakmadım, bakacağım.
Arkadaşlar yoruma yazabilir misiniz? Nerede bu şey? Nerede? Bulamıyoruz. Kardan adam alma yeri nerede?
Evet, olsa benim de çok az kaldı doksan üç olmama. Ay iki bin olmama gider yaparım yani. Sen arkadaşlar bir şey yaparken geri gelirim.
Nerede?
Beraber alırız, satarız. Serhat, ben bu karne adamı ne için istiyorum biliyor musun? Onu aldığında pet değişimi yapabiliyorsun. Başka onun yerine başka onu satıp başka pet alabiliyorsun trade'la.
Ama trade'la adam kabul etmeyebilir.
Ama işte o güzel bir şey. Onları çıkar çıkan
Yo, adam burada birkaç tur yaptıktan sonra biriktirir, gerek var.
iki bin zor.
Zor değil, ben bir günde yaptım. iki bin yedi yüz.
Valla ben bir deneyeceğim trade yapmayı. Adamlar güzel bir şey verirse ama.
Ah, hoverboard.
Sen neredesin?
Hoverboard. Şu çok pahalı.
Görünmüyorsun. Neredesin sen?
Hamle. bin yirmi yüz.
Burası ne çok merak ettim ya. Bir yere giriyorum Nihal. Koskoca İskender Fener'e gibi.
Ya, bakayım mı?
Ne?
Exit'ten çıktı.
Exit'ten çıkmadım.
İskenderci.
İskenderci ne alaka? İskenderiye Fener'e gibi kapı yapmışlar adamlar. Şey kadar büyük.
Ha şu şey mi diyorsun ya? Ba e, şunu mu diyorsun?
Yok.
Neresi ya?
Aha buldum galiba kardan adamı.
Gerçek mi? Sana teleportlanmak istiyorum.
Hayır Nihal teleportlama, kendin bul.
Neresi? Ama neredesin? Söylesen bir.
Söyleyemem.
Ya hayır ya.
Bul kardeşim.
Ama ben de istiyorum almak. Ben bir bakacağım. Şu an benim de öldü biraz. Bakayım bakalım ne kadar ölmüş. otuz saniye olmuş.
Ben bir arkadaşlar güzelmiş bunlar.
Ya nereye gittin?
Ben Iceland. Küpe mi lan bu?
Aldın mı?
Almadım.
Alamıyor musun?
Alabiliyorum da almayacağım.
Güzel.
Canım istedi. Arkadaşlar şimdi şu kurabiye adamları biriktireceğim. Şey alabilirim ama almayacağım. Çünkü daha güzel.
Sana teleportlanayım mı?
Hayır.
Ama nerede olduğumu bilmiyorum. Nasıl bulacağım?
Nihal sen her zaman Nihal bana teleportlanıyor.
Çünkü gittiğin yer söylemiyorsun.
E gel sen bul Allah'ım yarabbim.
Zaten nerede? Kayıyor musun ya?
Yo hayır buradayım. Ya Nihal bakma.
E burası kolay.
E kolaysa bul.
Bulabilirim orada.
E niye bana soruyorsun o zaman?
Tamam görmemiştim.
E kolaysa nasıl görmüyorsun?
Ya şurada şeker var orada ya.
E o zaman görebilirsin.
Varsa göre, görebilirsin. Ya
E işte işte görebilirsin. Ama görmedim diyorsun.
garip bir olay.
Ne oldu? Kendi söylediğin lafa ben şey yaptırdım.
Garipleştim. Aha gel gör, buldum seni. Ama sen evde varsın.
Aferin beni buldun.
Bir de bulamazsın ama.
Şu penguenler var ya bir çarpınca Allah Allah emanet.
Kızıyor ya. Yani.
Uçuyorum.
Böyle takla atsana. Çok güzel oluyor takla atınca.
Kim?
Woohoo!
Allahu Ekber.
Bu arada böylece kurabiye topluyoruz değil mi eğlenerek?
Arkadaşlar ben şimdi biraz kurabiye toplayacağım.
Gel beraber toplayalım.
Sonra işte
Senden çıkanları ben alırım.
bu size biraz sıkıcı gelebilir.
Birinci. Ama sonunda çok güzel.
O yüzden kurabiye toplamam bittikten sonra videoyu devam ettireceğim. Devam ettireceğim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şeyleri biriktirdim.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapacağız?
Ben de aldım.
Şok yapacak bir şey yok gibi. Biraz kasıyor. İnternette problem var. Baya kasıyor yani. Biraz değil, çok fazla kasıyor.
Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar şimdi ne yapsak?
Ay.
Şimdilik gösterecek bir şey kalmadı. Arkadaşlar dediğim gibi ben işte yeni bir oyun kanalı açtım. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Altına linkini koyacağım. Aynı şekilde o kanalda da şey bu videonun link o kanalda da bu video olacak. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.